Yavaş lan.
Ama
Ama güzel olmuş, kaplamayı beğendim.
eyvallah. <laughs> Oğlum bir iki şov yap da seni video atalım ya.
Kanka ne yapayım ama ben ne yapabilirim bunu amına koyayım?
<laughs>
Ne kaçık amına koyayım. Bir de bununla ne bekliyordum?
Lan yok oğlum, teker yap diyen yok sana. İki ağzın laf yapmıyor mu?
Tamam kanka ne diyelim ama yani.
<laughs> Ya senin ben amına koyayım.
Ayna kırayım. Abi aynen güzelmiş.
Kolay gelsin abi. <laughs> Oğlum niye öyle bir şey yaptın? <laughs>
Abi bir sigara versene ya.
Ayaküstü sinyal attı lan.
Olsun. Teşekkür ederim.
Verdi mi?
Ah.
Vallahi verdi. <laughs>
Oğlum akşama kadar ben böyle paket topluyorum lan. Abi sigara var mı ya? Abi ne yapıyorsun abi? Abi kullanmıyor.
Ya senin ben ya. <laughs>
Abi paket topluyorum biliyor musun? Param yok abi. Eyvallah.
Bir de utanmaz ama.
Sağ ol. Bunlar da ben kanka. Eyvallah. Tamam sana gidip çıkıyor mu?
Abi kayıt da paylaşabilir miyim? Sorun olur mu? <laughs> Eyvallah. <laughs> Lan helal sana. Ben sigara içmiyorum yoksa toplardım.
İstiyorsan vereyim ha. Abi sigara içer misin? Al abi. Portakalla köprü mü öldüren bu lan? Bilmiyorum, bir yerden aldım ben de.
<laughs> Bir de bak zorla veriyor pez.
Afiyet olsun.
Ya senin ben amına koyayım. <laughs>
Oğlum bak bu kuryelik başka türlü çekilmiyor, çekilmiyor.
Ne?
Bu kuryelik başka türlü çekilmiyor kanka. Böyle manyaklık yapacaksın sarsın.
Öyle oğlum.
Video yapıyorum ben, paketime gidiyorum.
Okey ben de teşekkür ederim.
Kaplaman çok güzel olmuş biraderim.
Dikkat et kendine.
Nazar değmesin maşallah.
Eyvallah Allah.